Nedir bu hadis inkarcıları?
Hadis inkarı aslında çok doğru bir kavram değildir. Hadis inkar çok soyut, içini doldurabileceğimiz bir kavram değildir. Ve o kadar çok çeşitlidir ki aslında uzun uzun konuşulabilecek olsa onlar bizi hep ihtilaf olmakla, ihtilaf içinde sünnetten dolayı ihtilaf içinde olmamızla suçlarlar da tarihte ve bugün aynı şeyi düşünen iki tane, bak üç değil, iki tane hadis inkarcısı bir yer yoktur. Aynı şeyi düşünen, aynı itikat, aynı amelde olan iki tane hadis inkarcısı yok. Peki hadis inkarcılığı ne demektir? Önce şunu söyleyelim. Hadis inkar demek kişinin bir hadisin sıhhatine bak, bu hadis sahih değildir demesi değildir. İslam alimleri bunu yapmıştır. Birçok alimin sıhhatli dediği hadise başka alimler çiz onun üstünü, onun hiçbir değeri yoktur demiştir. İmam Müslim'in kitabında geçen bizzat doğru veya yanlış önemli değil. İmam Müslim'in kitabında geçen bazı rivayetlere birçok büyük alim bunlar sahih değildir demiştir. Bir hadisin sıhhatine bakarak sahihtir, sahih değildir demek hadis inkarcılığı demek değildir. Hadis inkarcılığını şöyle bir tarifle tariflendirirsek çok doğru, doğru bir tarif olur. Hepsini kapsar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinde teşri yetkisini kabul etmeyen, sünnetin anayasal niteliğini kabul etmeyen, dini anlamada Resul'e gerek yoktur. Tek kaynak Kur'an'dır. Kur'an'ın dışında indirilmiş bütün hükümler uydurulmuş dindir gibi söylemlerde bulunan, dini anlarken Resul'e hiç ihtiyaç hissetmeyen, namazı kılacağız, Kur'an ne diyorsa o şekilde yaparız. Oruç tutacağız, Kur'an ne şekilde derse onu yaparız diyen insanlar, işte hadis inkarcılığıyla kastettiğimiz bizim budur. Dediğim gibi aslında hadis inkarcılığı tarifiyle verdiğimiz anlam çok uyuşmayabiliyor. Ama bu kesime hep işte Kur'aniyun, Kur'ancılar, hadis inkarcıları dendiği için mecbur aynı şekilde aynı geleneğe devam ettiriyoruz. Ama tarif olarak söyleyecek olursak Resul'ün dindeki beyan yetkisini kabul etmeyen, Resul'ün dindeki açıklama yetkisini kabul etmeyen, Resul'ün dindeki öğretisini kabul etmeyen kişilere hadis inkarcısı diyebiliriz. Bir ayetle aslında açıklayabiliriz. Üç tane aynı manada ayet. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam dua ederken Rabbim onlara onların içinden peygamber gönder. Yetlu aleyhim ayatihi. O peygamber ayetleri okusun ve senin ayetlerini öğretsin. Onlara ayetler öğretsin. Ayetleri okumak başkadır. Okuduğunu öğretmek başkadır. İşte Resul'ün bu öğretisini kabul etmeyen, Resul'ün bu öğretisinden yüz çeviren bütün toplulukları biz hadis inkarcısı olarak isimlendirebiliriz.